Bu fotoğrafa bakın. Gördüğünüz şey imkansız. İki farklı ordu, iki farklı üniforma, iki ölümcül düşman. Ama kimse ateş etmiyor. Siperde değiller. Yüzlerinde korku ya da nefret yok. Gülümsüyorlar. Burası Batı Cephesi. Tarih 25 Aralık 1914. Burası tarafsız bölge dedikleri, sadece birkaç saat önce cesetlerin ve dikenli tellerin hüküm sürdüğü o çamur deryası. Bu fotoğraf savaşın ortasında insanlığın nasıl galip geldiğinin kanıtıdır. Bu 1914 Noel Ateşkesi'nin hikayesidir. 1914 yazı bittiğinde Noel'e kadar evde oluruz diyen askerlerin hayalleri Belçika ve Fransa'nın çamurlu tarlalarında boğulmuştu. Savaş kimsenin öngörmediği bir şeye dönüşmüştü. Bir yıpratma savaşı. İngiliz, Fransız ve Alman askerleri birbirlerinden bazen sadece 50 kilometre uzakta kilometrelerce uzanan siperlere gömülmüştü. Hayat, topçu ateşi, keskin nişancı kurşunları ve diz boyu çamur arasında bir kabusa dönmüştü. Ve sonra Noel arifesi geldi. 24 Aralık 1914 gecesi. Her şey bir sesle başladı. Belçika'nın Ypres sektörü başta olmak üzere birçok cephede Alman siperlerinden bir melodi yükseldi. Sessiz gece. Almanlar siperlerinin kenarlarına küçük Noel ağaçları ve mumlar yerleştirdiler. İngiliz siperlerinde önce bir sessizlik oldu. Bu bir tuzak mıydı? Sonra İngiliz askerleri de kendi Noel şarkılarıyla karşılık verdiler. The First Noel. İki taraf tarafsız bölge üzerinden birbirine şarkılarla seslendi. Bir İngiliz askeri o anı mektubunda şöyle anlatacaktı. Duyduğumuz en olağanüstü şeydi. İki millet birbirini öldürmeye çalışırken aynı Noel ilahisini söylüyordu. Gecenin bir yarısı cesur bir Alman askeri siperden çıktı. Elinde ne bir silah ne de bir bomba vardı. Sadece bağırıyordu. İngiliz askerleri, ateş etmeyin. Biz de ateş etmiyoruz. Önce teker teker, sonra gruplar halinde askerler son 4 aydır birbirlerini öldürmek için eğitildikleri o çamurlu boşluğa, tarafsız bölgeye adımlarını attılar. Korkuyla uzatılan eller yerini güçlü bir tokalaşmaya bıraktı. O gün savaş durdu. İngilizler Almanlara tütün ve Noel pudingi, Almanlar İngilizlere sosis ve sigara verdi. Adresler paylaşıldı, aile fotoğrafları gösterildi. En trajik ve en insani görev de o gün yapıldı. İki tarafsız bölgede kalan ve günlerdir alınamayan ölüleri gömmek için birlikte çalıştılar. Ortak bir cenaze töreni düzenlediler.
Ve evet, rivayet o ki bazı yerlerde bir futbol topu bile ortaya çıktı. Üniformalar kaleydi, çamur ise saha. Savaşın tam ortasında Almanlar ve İngilizler futbol oynadılar. Bu fotoğraf işte o mucizevi anın donmuş bir karesidir. Bir Alman askeri bir İngiliz'in sigarasını yakıyor. Kimin kim olduğunu üniformaları olmasa ayırt edemezsiniz. Peki bu mucize neden sürmedi? Çünkü bu ateşkes askerlerin ateşkesiydi. Generallerin değil. Ateşkesin haberi karargahlara ulaştığında her iki tarafın komutanları da dehşete düştü. Bu askeri disipline karşı bir ihanetti. Düşmanla dost olmak kesinlikle yasaktı. Emirler netti. Ateşkesi bozan ve düşmanla fraternize olan her asker vatan haini sayılacaktı. Savaş yeniden başladı. Aynı askerler bir gün önce hediye verdikleri, futbol oynadıkları adamlara tekrar nişan almak zorunda kaldılar. 1914 Noel Ateşkesi bir daha asla tekrarlanmadı. Savaş 4 kanlı yıl daha devam etti ve milyonlarca can aldı. Bu yüzden bu fotoğrafa bakıyoruz. Bize savaşı değil, savaşa rağmen var olan insan ruhunu gösteriyor. Bize propagandanın ve emirlerin susturamadığı o ortak sesi hatırlatıyor. Tarihin sesinde bu hafta savaşın ortasında insanlığın kazandığı o kısa ama ölümsüz anın fotoğrafına baktık. Dinlediğiniz için teşekkürler.